İzlediniz, Avrupa'nın kalbinde Paris'te oldu bunlar. Terör yandaşlarının niyeti belliydi. Herhalde bu vandallık sadece Fransız makamları için sürpriz olmuştur. Ama teröristler sadece Fransa'da değil, Avrupa'nın her yerinde ellerini kollarını sallaya sallaya serbestçe geziyor, haberleri aktarıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten bu yüzden Avrupa olmazsa olmaz değil diyor ve Şangay İşbirliği Örgütü'nü işaret ediyor. Bayrakları görüyorsunuz. O ülkeler Şangay Beşlisi'nin üyeleri. İşte o cümlelere yanıt geldi bugün. Önce Rusya adına Federasyon Konseyi'nin Savunma Komitesi üyesi Puşkov konuştu. Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olmak Türkiye açısından gerçekçi bir adımdır dedi. Hemen ardından Çin'den de bir açıklama geldi. Dışişleri Sözcüsü'nden. Türkiye'nin bu arzusunu ciddiye alıyoruz dedi Çin. Bu işi değerlendirmek istiyoruz diye de eklediler. Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkileri için tamamı devamı soruları da bu arada tabii Şangay Beşlisi meselesi çıkınca elbette soruluyor. Ee, arkadaşlarımız Sena Alkan ve Şükrü Can Çankaya sokağa indiler bugün. Size sordular Avrupa ile ilgili fikriniz ne diye. Bakın ne dediniz?
İstemiyorum Avrupa Birliği'ni. Biz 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 bize yetiyoruz. Avrupa'da ne işimiz var bizim? Avrupa bizden öğrensin kültürü, gelsin de.
Avrupa Birliği bize hiçbir şey vermez, bizden gider.
Türkiye ile Avrupa Birliği arasında ipler gerildi. Yıllarca birliğine alınmayı bekleyen Türkiye artık alternatiflere kapısını kapatmıyor.
Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri tamam mı devam mı noktasına gelmişken biz de sokağa indik, halkın nabzını tuttuk. Sorumuz şu: Türkiye Avrupa Birliği müzakerelerine devam mı etsin yoksa artık bize müsaade mi desin?
Sokağın genel kanısı Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi oyaladığı yönünde.
Çekilsin bence.
Neden çekilsin?
Yeter bu kadar beklediğimiz. Türkiye'nin kimseye ihtiyacı yok. Biz bize yeteriz. Bizim Avrupa'ya ihtiyacımız yok. Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı var.
Masadan çekilmeli, bunu da gururla yapmalı.
Kimileri ise biz kendi yolumuzu çizelim konusunda ısrarcı.
Kesinlikle çekilmeli. En baştan beri bu bir oyalama taktiği. Yani hiçbir zamanda bize alacakları kanısında değilim.
Türkiye'nin şu an Avrupa Birliği'ne ihtiyacı yok. Türkiye bu saatten sonra kendisinin daha nasıl ilerleyebileceği, nasıl daha büyük bir ülke olabileceğine bakmalı.
Artık yeter ya. Türkiye'nin ihtiyacı yok ki Avrupa Birliği'ne.
Tüm olanlara rağmen Avrupa ile ilişkilerimiz devam etmeli diyenler de var.
Bence devam etsin tabii ki de.
Düşünceleriniz bunlar. Peki Avrupa'da son durum ne? Ona da bakmak lazım. Avrupa Parlamentosu yarın Türkiye ile müzakere sürecinin geçici olarak dondurulmasına ilişkin bir karar tasarısını tartışacak. Perşembe günü de oylayacak. Tasarı hukuki ve siyasi açıdan bağlayıcı değil ama sembolik bir önemi var. Tasarıyı Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raportörü Kati Piri gündeme getirmişti, hatırlayacaksınız. İşte o raportör istenmeyen adam ilan edildi. Gazetelere demeç veren Piri gelinen noktadan Ankara'yı sorumlu tuttu. Türkiye'ye kapıyı kapatmıyoruz, Türkiye'nin bize kapıyı kapatıyor olmasına tepki veriyoruz açıklamasını yaptı.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki Ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.